Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Herkes nasıl arkadaşlar, iyi mi? İnşallah herkes iyidir. İyi diyelim, iyi olalım şu zor günlerde. Ne yapacağız arkadaşlar? Bu zor günleri nasıl atlatacağız bu şekilde? Allah'ımıza sığınaraktan atlatacağız inşallah. Allah'ım büyük. Çıkmayalım evden arkadaşlar bu şekilde. Bugün şu şekilde evde kal sloganıyla açmak istedim videomu. Evet, evde kalın arkadaşlar, çıkmayın. Çıkmayın. Evde kalın, el işi yapın, hiç boş durmayın arkadaşlar. Evde de hani vakit geçmiyor. Farkındayım. O yüzden ben de vakit geçiremedim. Şu şekilde benim birkaç tane başlı bir tane iğne oyam var. Hatta iki tane iğne oyalı yazmam var. Ondan sonra bir tane bebek battaniyem vardı. İnşallah bebek battaniyesini bugün bitirmeyi düşünüyorum. Bebeğimiz yani 2 aylık falan oldu ama biz de hala daha battaniye öreceğiz. Öyle diyeyim. Aslında kızım örüyordu battaniyeyi de. <laughs> Ben de tamamlayacağım. Geri kalan yerini tamamlayacağım. Öyle bu şekilde arkadaşlar. Bugün videomu şöyle açmak istedim. Daha önce benim boşken ördüğüm şöyle kutuda yazmalarım ve havlu kenarlarım vardı. Onları size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu benim daha önceki kanalımda bunların bazılarının yapılışı da var. Videoda göstermiştim de şu şekilde benim havlu kenarlarım var. Bakın şu şekilde. Şöyle bunları göstermek istedim. Şöyle yakından göstereyim. Bugünkü videomda böyle olsun istedim. Hem sohbet hem de böyle el işlerimi göstereyim istedim. Çünkü neden vakit geçmiyor. Bakın bu da diğer işi. Şöyle bakalım. Bakın burada bir tane daha var. Bir çift daha var. Bunlar benim eskiden, hep eskiden dediğim yani 4-5 yıl önce devamlı örüyordum ben bunlarda. İnsana gerçekten terapi gibi oluyor arkadaşlar. Hani bu gerçekten tavsiye ediyorum. Şu zor günlerden geçtiğimiz günlerde gerçekten evde boş durmayın. Oturun, insanın psikolojik olarak da iyi geliyor. Öyle diyeyim, boş durmayın. Şöyle. Yine aynı modelden bakın, bu da gümüş rengi. Şöyle göstereyim yakından. Çok ördüm arkadaşlar. Ben bunlardan çok ördüm, sattım. O yazma kenarlarından.
İğne oyası, tığ oyası, yani hepsinden biliyorum yani. Çok ördüm. Bir de şu evde kal yazısı arkadaşlar, hem böyle bir slogan yapmak istedim evde kalın diye. Evet, videoyu ön tarafa çevirince ters okunuyor artık. Anlarsınız herhalde. <laughs> Şu şekilde bakın, bu havlu kenarımda var. Benim daha önceki kanalımın adı arkadaşlar Oyalı Günler. Bakın şu şekilde kanalımın adı Oyalı Günler. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle. Yani bu videomu Oyalı Günler'e yükleyeceğim. İnşallah. Şöyle. Bu da aynı havlu kenarımın eşi. Tabii bunlar dura dura biraz ütüsü falan bozulmuş bunların. Şu şekilde. Şöyle. Hepsi birer çift. Bakalım sırada. Sırada da şu gümüş rengim var. Bakın. Şu şekilde. Bu da çok güzel bir model. Çıtı pıtı duruyor. Şöyle baktığın zaman bunun iğne oyası da var bende. Bakın şimdi hemen onu göstereceğim. Şu alt kısmı aynı bu şekilde ama şu ortadaki halkalarda iğne oyası yapmıştım. Şimdi hemen onları göstereceğim. Bu da diğer eşi. Evet. Şimdi bir dakika, altlarda önce onu çıkarayım. Evet. Bu da biraz önceki modelin iğne oyası. Şöyle. Şuralar iğne oyası arkadaşlar. Dediğim gibi dura dura artık kırışmaya başlamışlar. Çok yaptım ben bunlardan. Çok yaptım, çok sattım. Ama severek de yapıyordum yani. İnsan sevmediği hiçbir şey yapmak istemez. Bakın. Çok güzeller. Bu da aynı bir çift. Şöyle koyayım. Perdem de geliyor bu arada. <laughs> Dışarıdan esinti var. Evet. Şimdi şu modelimi göstermek istiyorum size. Bu modellerimin bazılarının anlatımlı şekli var zaten kanalımda. Oyalı Günler kanalımda. Bakın şu şekilde. Bu da güzel bir model. Bu da diğer çifti. Şöyle arkaya atayım ben bunları. Evet. İlk gösterdiğim havlu kenarımın, şu da pembe havlu kenarımın, bu da kırmızısı. Bu çok modaydı bir aralar. Halkalı havlu kenarları çok modaydı. Bakın şu şekilde.
Evet, şu da diğer eşi. Ben canım sıkıldığı zaman bunlara bakmayı çok seviyorum arkadaşlar. Bakıp sevip sevip koyuyorum tekrar yerlerine. <laughs> Öyle diyeyim. Ay bu kadar şey göz nuru diyebilirsiniz ama gerçekten insana terapi gibi geliyor. Ben çok seviyordum. Mesela 2 günde şunu yani bir çiftini 2 günde çok rahat, şu tekini bir tanesini bir günde çok rahat bitirebiliyordum. Çok rahat bitiyordu çünkü sık iğne olduğu için dolguydu. 2 güne bile kalmaz yani bir çifti 2 güne kalmadan biterdi. Yine aynı modelimin şu şekil pembe, lila mı artık şu şekilde şu rengi var. Evet. Evet. Aynı modelimin çifti, eşi. Şu da farklı bir model. Bundan pike de yapıyorlardı arkadaşlar. Pike de olabilir bunlar. Benim kızıma başladığım bir tane pike, başlı pikem de var bu arada. <laughs> Onları ne zaman bitireceğim onu da bilmiyorum. Belki şu aralar yine günlerimi değerlendirir. Evden bir yere çıkmıyoruz. Pazarımızı, alışverişimizi halledip eve geliyoruz. Allah'ım çok zor, gerçekten çok zor arkadaşlar. Allah'ım hani maddi yönden de insan sarsılıyor. Manevi yönden de insan sarsılıyor gerçekten. Allah'ım hani maddi yönden Allah'ım herkesin yardımcısı olsun. Şu bir ay, 2 ay gerçekten çok zor geçecek arkadaşlar. Eşimin dükkanı kapalı. Benim okulum kapalı ve şu an evdeyim. İnsan maddi yönden de gerçekten zor yani. Allah'ım herkesin yardımcısı olsun. Allah'ım şu illeti bir an önce başımızdan def etsin arkadaşlar. Bu da diğer modelimin çifti. Yine aynı model. Bu da sarısı. Bakın. Evet. Bu da diğer eşi. Yine aynı model. Bunlardan ördüğümü ne kadar ördüğümü hatırlayamıyorum ben. Ben bunları satıyordum ya. Ne kadar ördüğümü gerçekten hatırlayamıyorum yani. Zaten bir 3-4 tanesini de hediye ettim ben bunu teyze kızlarıma, arkadaşlarıma derken hediye ettim ben bunlardan. Çünkü çabuk da bitiyordu ve gösterişli de bir model. Çok hediye ettim ben bunlardan. Yine aynı modelimin eşi.
Evet, bakın. Şu da biraz önce göstermiştim. Simli, kırmızılı simli pike de oluyor bu modelden demiştim. O havlu kenarımdan şöyle. Sarı da daha çok hoşuma gidiyor benim bu model. Bundan, bu modelden 2 çift. Yani 4 adet bu şekilde var. Çok güzel değil mi? Çok seviyorum ben böyle yaptığım şeyleri göstermeyi, yapmayı çok seviyorum ben. Kimse model vermek istemez falan ya. Ama ben model de veririm, hediye de ederim. Bakın <clears throat> bunu ben şu diğer çift, bundan 4 adet var demiştim ya. Şunun dibini simli iple dolanmışım. Bakın şöyle dolu dolu gözükmüş ve bunun da içini dolanmamışım. Ya ipim bitmiş ya da kurdele falan geçireceğim diye şu şekilde boş kalmış. Kurdele de geçirebilirsiniz sarı, altın sarısı şu dibinden. Daha gösterişli ve daha güzel olur. Aynı şekilde şu da aynı kurdele geçirilmemiş diğer eşi. 1, 2, 3, 4. 4 adet aynı modelden 4 adet havlu kenarım var. Şu şekilde bu da iğne oyası. Yani şu dibi tığ ile yapılık ama uçları iğne oyası. Bu benim ilk iğne oyamdı. O yüzden nasıl diyeyim, çok farklıdır bende yeri. Görümcemden öğrendim arkadaşlar ben iğne oyasını. Görümcem iğne oyası yapardı. Her geldiğinde örerken iğne alırdım. Şöyle mi şöyle mi derken <laughs> görümcemden öğrenmiş oldum ben iğne oyasını. Hatta ilk yazmam bile duruyor benim. İlk iğne oyası yaptığım yazmam bile duruyor. Bu da ilk iğne oyası yaptığım havlu kenarım. Bunun dibine de şöyle şey geçireceğiz. Kurdele geçireceğiz bunun dibine bakın. Mor renginde geçirdiğimiz zaman çok güzel olur. Mor da geçirebiliriz. Yeşil de olabilir buna. Çimen yeşili. Şu dibine geçirdiğiniz zaman çok şu aralardan geçiriyorsunuz. Bir alttan bir üstten. O da çok güzel olur. Çimen gibi olur altında. Bu da bu şekilde. Bu da diğer eşi. Evet. Şimdi burada benim bir de damat havlu modelim var burada. Şunu da göstereyim. Aynı şekilde biraz önceki modellerimin <laughs> aynısı. Bundan kaç tane var bilmiyorum. Bir sayalım dur bakalım. Bundan kaç tane var bilmiyorum. Bu da diğer eşi. Ay, ay şunları da sıralayayım arkaya. Çok güzel görünüyorlar. <laughs> Evet. Hele şu pembe, şu pembeye daha çok seviyorum arkadaşlar ben. Şu modelde var ya, şu pembe, şeker pembesi çok hoş değil mi?
Oturuyorsun.
Çok güzel duruyor.
O bitti mi o ilaçlar?
Şu şekilde. Evet.
Ondan değil.
Tabii benimkilerin de ağzı durmuyor bu arada.
Ne ondan ya? O kullandığın ilaçlar da bitti miydi diyorum.
<laughs> Şu şekilde ben bu rengi de çok seviyorum.
O ilaçlar da iyi oldu sen bir de.
Oğlum 2 dakika müsaade verin bebeğim ya.
Birden iyi oldu gene. Kullan gene kalan.
Evet. Ev haliyle bu kadar çekebiliyorum arkadaşlar. <laughs> Arkadan sesler falan geliyor artık, kusura bakmayın. Şu şekilde. Şöyle bunları göstermiştim. En çok sevdiğim havlu kenarım bu. Şimdi damat havlusu modelini göstereceğim size. Bakın damat havlusu da şu şekilde, bu ters tuttum. Evet. Şu şekilde. Bunu boş bir havlu alıyorsunuz. Boş bir havlu alıyorsunuz. Hiçbir deseni olmayacak ve deseninde bu kadar aralıklı şeritler oluyor. Şeritli boş havlular var. Bunu 3 tane şu şekilde havlumuzun ortasına dikiyorsunuz bu şekilde ve diktiğiniz nasıl göstereyim size? Şöyle diktiğinizde, yok gösteremiyorum. Neyse. Şöyle o boş yere diktiğiniz zaman boşluğa dikiyorsunuz ve ucuna bakın, ucu da şu yarım şekilde. Yani bu ortaya gelecek. Kenara desenli yere gelecek. Desensiz havlunun. Şu da ucuna ve çok güzel bir takım olacak. Bunun havlusunu falan geçirmedim daha. Havlular da hani durdukça böyle şey olur, sandık lekesi falan olur diye havluya falan geçirmedim. Zamanı gelince kızıma lazım olur, oğluma lazım olur. Bir tane bunun lila rengi var başlı. Ama 3-4 senedir başlı hala bitmedi. Öyle diyeyim. <laughs> Bazı modelleri hemen aldığım zaman, elime aldığım zaman çabucak bitirirsem bitiyor. Eğer bitirmez de sonraya bırakırsam sonradan kalıp gidiyor işte. Sıcağı sıcağına hemen bitirip atmam lazım modeli ben. Evet, bu modelim de bu şekilde. Evet, şöyle göstereyim. Şimdi bu da diğer ucu. Havlumuzun bu da diğer ucu. Şöyle. Hep bunlar tabii dura dura kırışmışlar arkadaşlar. Bunlar ütülenip de öyle havluya geçmesi lazım. Belki de yıkanır, ondan sonra ütülenir, sonra geçer havluya. Bu şekilde bu da diğer ucu. Bakayım. Başka bir şey kalmamış. Bir de şu yazmamı göstereyim size. Bu yazmamı da tatilde ördüm.
Ne diyorsun?
Şu tatilde ördüm ben de bu yazmayı. Evet, bu tatilde ördüm ben de bu yazmayı. Şu şekilde bunu da göstereyim size. Bunu da çok severek ördüm. Bunu Oya sandığımdan gördüm ben bu modeli. Aşağı yukarı bu renkte bu böyle bir yazmada görmüştüm sanırım. Ben de böyle kombin ettim. Oya sandığımda görmüştüm ben bunu. Şöyle.
Hatta örteyim mi? Örteyim bir dakika. Kapat. Evet. Çok severek örtmüştüm ben bu yazmayı, örmüştüm. Bakın şu şekilde oyaları var. Benim Oyalı Günler kanalımda arkadaşlar bu oyalardan kolyeler yaptım ben. Bakın. Şu oyalardan kolyeler yaptım. Öğretmenlerimize hediye ettim. Öğretmenler gününde ben böyle hediyeler yapıp bu dağıtmayı, hediye etmeyi çok seviyorum. Şunlardan sonra halkalı bir sürü modeller var. Oradan bakabilirsiniz. Bir 20-25 tane falan örmüştüm. Herkese hediye etmiştim falan. Sadece oya yani. Bu oyadan kolye yapmıştım. Evet. Evet. Ördüğüm yazmam da bu şekilde. Başka bakayım neler var. Daha yapacağım. Yapacağım daha yazmalarım var. Bir de şu şekilde yazma almıştım ben. Bunun markası neymiş? Bunu Ali Özkan'dan almıştım. Kapalı yoldaki Ali Özkan'dan almıştım ben bunları. Bu Eripek'ti sanırsam. Evet. Bu Eripek'miş. Eripek markası. Evet. Ve şu şekilde Ören Bayan'ın gri bir yazması. Şu gri. Bu rengi de severek aldım. Ve yeşil. Ne yeşili diyorlar buna bilmiyorum ama şöyle de bir de yeşil yazma aldım. Bu yeşili de çok beğendim. Şu griyi de. Gerçi sevmediğim renkleri almam. Ama birazcık daha sanki yeşil daha biraz daha koyu bir yeşil olabilirmiş. Şu şekilde yeşilimde. Dediğim gibi arkadaşlar ben severek aldım. Bu tatilde bunları yaparak günümü değerlendireceğim. Yani can sıkıntımı bu şekilde atlatacağım. Gerçi çok canım sıkılmaya zaman kalmıyor zaten. Sabah kalkıyorsun, kahvaltıymış, bulaşıkmış, evi toparlıyorsun. Tekrar evi toparlıyorsun. Arkasından tekrar öğlen yemeğe çocuklar bir daha acıkıyorlar ve bu tatil çocuklara da yaramadı açıkçası. <laughs> Giriyorlar çıkıyorlar mutfağa, giriyorlar çıkıyorlar mutfak bulaşık, giriyorlar çıkıyorlar, yiyorlar içiyorlar. Artık bazen insan hakikaten var ya, canı gerçekten sıkılıyor yani. Ne bulaşık bitiyor, ne iş bitiyor. Hani çalışsan çalıştım dersin ama evde çalıştığında gözükmüyor. Evet, bu şekilde. Bu yazmalarımı da yapacağım inşallah fırsat bulursam. Daha benim başlı şeyim de var. Şunu da nasıl bitiririm, ne zaman bitiririm bilmiyorum. Bu da buralarda geziyor. Bakın şu şekilde. Bu şapkaydı. Şapka olarak başladım ben bunu. Modeli şu şekilde.
Evet. Ben bunu şapka olarak başladım. Güneş şöyle yapınca sanki farklı. Evet. Ben bunu şapka olarak başladım ve 2 parmak kadar falan ördüm. 2-3 parmak kadar. Artık keseceğim ben bunu. Bu bitiyor. Bunu bir elden çıkarayım. Sonra battaniyeme geçeyim. Onları bitireyim. Bunları bir elden çıkarayım ben. Sizler nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz bilmiyorum. <laughs> Yorumlara yazarsanız da sevinirim. Yorum bırakmayı da bana unutmazsanız, like atarsanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet. Evet, benim bugünkü modellerim böyle. Bunları şimdi dürelim, koyalım. Sizinle beraber dürelim, koyalım. Evet. Dediğim gibi bunları ben çok severek ördüğüm modeller bunlar benim. Dediğim gibi çok fazla sattım. Nasıl diyeyim? Ben çok fazla havlu kenarı, yazma kenarı, bunları yani ucuca biriktirse sanki İstanbul'a yol olur gibi geliyor. O kadar çok yani bir odanın yarısını dolduracak, doldurmasa da gerçekten yani sayısını hatırlamıyorum. 1000 mi 2000 mi 3000 hatırlayamıyorum yani. Sadece ben yazma kenarlarım bir ara şiş oyası çıkmıştı. Herkes hatırlardır belki, şu şişlerle oya falan yapılıyordu. O şişlerle oyayı ben bir, bir buçuk günde falan bitiriyordum. Ve öyle toplu siparişler alıyordum ben. <clears throat> Hani aynı modelden toplu olarak da sipariş aldığım oldu. Farklı modellerle de sipariş aldığım çok oldu. Hani güzel oluyordu. İnsan hani emeğinin karşılığını aldığı zaman daha çok yapmak istiyor. Öyle diyeyim. Yani her şeyin bir karşılığı var gerçekten. Hani maddi olarak diyorum şu şekilde. Yani çalışırsan çalışırsan karşılığını alamazsan, paranı alamazsan, yani parasız hiçbir şey olmuyor. O yüzden çalışmak güzel arkadaşlar. Şu diğer biraz önceki yazmamın bir tanesine şöyle renkli boncuklar almıştım ben. Bu boncuktan yapacağım. Ben yine oya sandığımda görmüştüm bunu. Bu modelleri. Evet, o modelden yapacağım. Şunlardan 4 tane var benim arkadaşlar. Bunları hani havlu kenarı olmaz da şöyle acaba bunun devamını yapsam pike yapıver miyim? Çünkü bu modellerden pike de yapılıyor. Pike mi yapsam, pike mi geçirsem acaba? Yani toplam 4 tane daha örmesem de biraz daha fazla örebilirim. Belki pikeye de çevirebilirim. Çünkü 4 tane bundan. 4 adet bundan, 2 tane de kırmızısı var ama bu sarıları olmazsa öyle yapmayı düşünüyorum. Değerlendirmeyi düşünüyorum. Evet. Hepsinden ikişer tane.
Evet, şöyle şimdi görelim böyle. Bunlardan arkadaşlarım geçen yıl 4 tanesi falan arkadaşlara verdim ama o modeller çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi o modeller. Oyalı Günler kanalımda var o modellerden. Havluya falan çekmiştim hatta. Havluya kenar 4-5 tane falan havluya çekmiştim o modellerimi ben. Onlar çok güzeldi. Onlardan yapacağım tekrar. Hem basitti, halkalıydı tekrar. Şu halkalıya şuna benziyordu ama çok güzellerdi gerçekten. Burada yok o modellerimden. En güzellerini seçti çünkü arkadaşım.